Sayın Başkanım, biliyorsunuz, bildiğiniz üzere BASKİ Genel Müdürlüğü olarak insani tüketim amaçlı sular yönetmeliğine uygun olarak vatandaşlarımıza içme suyu ve tüketilen sudan da üretilen atık suyu da çevreye duyarlı bir şekilde ulaştırmamız gerekiyor. Bu kapsamda bir sürü çalışmalar yapıyoruz. Kalite yönetim belgesi, çevre yönetim belgesi, enerji yönetim belgesiyle ener-, e, kurumumuzu biliyorsunuz daha önce taçlandırdık. Ve çalışan personellerimiz ve hizmet ettiğimiz vatandaşlarımıza karşı I S O kırk beş bin bir adı altında İş Sağlığı ve Güvenliği Yönetim Sistemi belgemizi de kavuştuk. Kurumumuza bu belgeyi de aldık. Bundan sonra bu belgenin sorumluluğuyla kazasız, belasız yirmi dört saat sağlıklı hizmet edeceğimizi size duyurmak istiyoruz. Hayırlı uğurlu olsun Sayın Başkanım.
Evet, BASKİ'mizin çalışmaları e, akreditasyon kuruluşları tarafından e, değerlendiriliyor ve şu anda Türkiye'nin en önemli kurumlarının biri tarafından şu anda iş sağlığı ve güvenliği ile ilgili beşinci belgemizi almış oluyoruz. Teşekkür ediyoruz emekleriniz için.
Biz teşekkür ederiz Sayın Başkanım.
Sağ olun.